Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an ne yapıyoruz Bilge? Dönerleri, İskenderleri tadacağız arkadaşlar.
İskenderlere gidiyoruz.
Evet, o sahneye şahit oluyorsunuz.
Bakın benim oyuncağım var.
En sevdiğiniz sahne geliyor. En sevdiğiniz sahne geliyor arkadaşlar. Uuu, dönerler aç aç Bilge, elleri aç. Allah Allah, tereyağlar tereyağlar arkadaşlar çok güzel görünüyor. Harika görünüyor. Şimdi tatmaya hazır mısın Bilge?
Evet. Arkadaşlar bakın.
Görüntülere bakalım.
<laughs>
Arkadaşlar söylüyoruz, burası Bursa İskender, burası Bay Döner, burası H D İskender arkadaşlar. H D İskender de inanılmaz görünüyor.
Bizim onun yoğurdu yokmuş değil mi?
Onun yoğurdu yok. Biz yoğurt istemedik. Bunda İskenderler'de yoğurt geldi. Yoğurdu ayrı koydurduk. Bilge kaymak sevmiyor arkadaşlar.
Evet.
Ama bakın arkadaşlar, görüntüye bakar mısınız? Çok güzel.
Çok güzel.
Ya Bilge, ben bunu tatmak istiyorum ya artık.
Tat bakalım.
Al bakalım, sen de al çatalı.
Tamam, ben tatacağım önce.
Ay önce sen tat.
Hayır, ben tatacağım.
Tamam önce sen, hadi ben merakla bekliyorum. Allah'ım, Allah'ım arkadaşlar. Arkadaşlar fiyatı da çok pahalı değil. H D İskender'in sıcak mı?
Sıcak.
Birazcık sıcak, biraz bekleyelim.
Bekle.
Ben de tadıyorum.
Biraz bekleyeyim.
Sen beğendin mi? Ha, daha yemeden.
Daha yemedim çünkü çok sıcak baba.
Bakıyorum. Hmm, hmm, hmm.
Baba sıcak mı?
Hmm, bana çok sıcak gelmedi vallahi. Çok güzel. Ağızda eriyor bu dönerler. Bu dönerler.
Ama sonra bunu tatsan sonra bunu.
Hmm.
Bu da en güzeli gibi görünüyor.
Arkadaşlar H D İskender. H D İskender başka. Çok beğendim. Görüntü olarak da arkadaşlar sanki bir tık ötede gibi. Bir tık daha ötede gibi. Şöyle yakından Halimciğim alırsan, şöyle yakından alırsan harika olur. Bu arkadaşlar, sen onu yedin mi? Ona bir not ver.
Diyorum.
Hadi bakalım, birazdan not vereceğiz. Bir tane tat bakalım onu da.
Tamam. Ama bir kere.
At bakalım. Bir kerecik tabii. Bilge çok fazla arkadaşlar tabii ki bizim kadar bizim kadar yiyemeyebilir.
Sevmem.
At bakalım ağzına.
Aa, çok büyük geldi bana.
Çok büyük geldi. At ağzına. At ağzına kocaman. Aferin. Evet arkadaşlar bakalım H D döneri.
Hey.
Bilge o değil, bunu yiyecek bak. Bilge alamadı. Ben şöyle atayım senin ağzına Bilge. Ben şöyle, oh arkadaşlar çok iyi. O ekmek olmaz.
Baba damlıyor.
Damlamasın. Eğil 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 çabuk. Aa, oh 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 Allah Allah Allah. Arkadaşlar bu nasıl bir tereyağı, bu nasıl bir güzellik böyle. Harika. Nasıl?
Hmm.
Nasıl lezzet? Lezzet nasıl?
Çok güzel.
Arkadaşlar Bilge dayanamadı. Ben de buna da alacağım ama önce buna bakıyoruz.
Baba.
Şimdi iki numaraya geçelim mi Bilgeciğim? İkinci dönerimize geçiyoruz. Bay Döner'e geçiyoruz. Bay Döner'in dönerine bakıyoruz. Bakalım nasılmış. Evet Bilge, al bakalım çatalını.
Hmm.
Sen onu bitir bu arada.
Yo, ben çok verdim, ben bitiremeyeceğim galiba.
Arkadaşlar yani Bay Döner bir kere görüntü olarak biraz kaybetti arkadaşlar bize. Bilmiyorum yani. Tabii bunlar kurumsal olarak da değişebilir ama Bay Döner e, yani franchise alıyorlar. Yani görüntü olarak bir kere biraz out ama lezzet olarak tabii ki hmm, çok da hani bunun yerini tutmadı gibi değil mi? Sen birazdan bakarsın tabii, sen karar ver. Ben seni etkilemiş gibi olmayayım. Biraz fazla.
Az önce çok verdin.
Çok verdim. O ağzındakini bitir, bunu tatacağız. Hadi bakalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi Bilge Su Bay Döner'i deneyecek. Bay Döner'i deniyor. Bakalım ne yapacak. Ben denedim arkadaşlar. Bay Döner'i denedim ben.
Ee, yani.
Eh mi? İdare eder mi?
Beş.
Daha puan vermeyelim en son. Sürpriz.
Ben beş verdim.
Puanları vermiyoruz daha. on üzerinden.
Neden?
Ben bir daha tadıyorum.
Bakacağız. En sona bakacağız arkadaşlar. Puanları en son vereceğiz.
Hmm.
H D Döner'den Bay Döner'e geçtik. Şimdi nereye geldik sıra arkadaşlar? Bilgeciğim nereye geldik?
Bursa.
Bursa İskender'e geldik. Ağzındakini hemen bitir Bilge. Ben bu arada senle beraber bakalım ne yapacağız? Lezzet nasıl? Bakıyoruz.
Arkadaşlar bu eh.
Puan verme daha, çaktırma. Sonuna kadar izlemezler o zaman.
Hı.
Bursa İskender'i deniyoruz. Yani bilemedim. Tam böyle. Yani çok çaktırmayalım dedim ama biraz çaktırdık galiba. Arkadaşlar evet, Bilge sen de tat bunu. Ondan sonra beraber karar verelim, olur mu? Bak bakalım ne diyeceksin. Birinciyi tattın, ikinciyi tattın, kafanda bir şeyler oluştu.
Evet arkadaşlar.
Şimdi üçüncüyü tadacağız. Görüntü olarak da bakacağız. Hani görüntü olarak da puan, onları da düşün. Görüntü olarak nasıl vereceksin? Lezzet olarak da ayrı düşün, tamam mı? Sunum olarak da ayrı düşün. Bunların hepsini düşüneceğiz. Ben çünkü kararımı vermek üzereyim neredeyse. Şu an neredeyse ramak kaldı yani. Tamam mı?
Benim gözüm daldı arkadaşlar.
Gözü dalmış Bilge'nin. Burada ne var? Bilge'nin kaplumbağası var arkadaşlar. Bilge. Onları sileceğiz. Sileceğiz. Üstümüze döktük. Evet arkadaşlar, üstümüze döktük.
Sileceğiz.
Mahvettik üstümüzü arkadaşlar.
Baba. Verir misin peçete?
Peçete mi? Al sana peçete.
Al sana peçete.
Al sana peçete. Bilgeciğim sen kocaman oldun şimdi.
Peçete.
Ben sana yedirirsem ayıp olur ya. İstersen sen batır şuna böyle. Ben çaktırmadan batırayım mı şöyle? Biraz uzak kaldı sana o yüzden.
Hayır.
Arkadaşlar normalde Bilge kendi yiyor. Kendi yiyor yani, biz biliyoruz. Bilge şöyle çok büyük oldu bu, bir dakika. Biraz daha küçük yapalım.
Salsa küçücük yap bana.
Küçücük şöyle bir tane etinden verelim. Etinden. Heh, arkadaşlar Bursa İskender'i tadıyor.
Ama bir tane.
Bir tanecik tat bakalım, bir görelim bakalım. Oley, onu da dökme bari ha. Bursa İskender'i tattı. Bilge ne diyorsun? Bursa İskender de fena değil. Evet şu an e, yani puanları tam çaktırmayalım. Çaktırmayalım. Tam bu da fena değil. Bilge'nin hoşuna gitti arkadaşlar bu. Hadi bakalım.
Ben, ben çok sevdim onu valla.
Onu da sevdin değil mi? Güzel.
Hı hı.
O zaman zorlu bir süreç oluyor. Zorlu bir. Bunun da sunumu fena değil. Eşliğin de fena değil. Biraz e, Bay Döner biraz geride kaldı.
Bakın arkadaşlar.
Bilge böyle süpersonik.
Bunu ben aldım.
Evet arkadaşlar, Bilge'ye hediye geldi.
Bu da var.
Kaplumbağa da geldi hediye Bilge.
Kapımızın önüne değil mi?
Kapımızın önüne. Bilge o zaman birazdan ne yapıyoruz? Puanlamaya geçiyoruz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi nereye geçiyoruz Bilge? Puanlamaya geçeceğiz.
Evet, puanlamaya.
Çok önemli arkadaşlar. Bilge hepsini düşündün değil mi? Sunumu, işte tadını, lezzetini, her şeyi düşündüm.
Hı hı.
Ben de vereceğim.
Ben bunu söylüyorum.
Söyle bakalım buna kaç puan veriyorsun?
Ee, buna onun üzerinden yıldız on veriyorum.
on üzerinden yıldız on verdi Bilge arkadaşlar. Bay Döner yedi verdi.
yedi. Hı hı.
Bay Döner yedi aldı. Burası arkadaşlar Bursa Döner.
O sekiz aldı.
Bursa Döner sekiz. O zaman kazanan senin kazananın H D İskender.
Bu.
Şimdi benim puanıma geçti. Evet, şimdi ben geliyorum arkadaşlar.
Evet, sen de.
Evet gerçekten arkadaşlar H D İskender çok çok lezzetli. Çok güzel sunumu var. Bize çok ilgilendiler burada. Müthişler.
Ee, bir de çocuklara özel hediyeler bile veriyorlar ya.
Bebek de verdiler.
Bebekler veriyorlar. H D'ye ben de on verdim. Arkadaşlar maalesef arkadaşlar Bay Döner'de birazcık sıkıntılarımız var.
Arkadaşlar koli paket verdiler.
Ee, yani sunumda da bir sıkıntımız var. Yani biraz pidenin altyapısı falan.
Arkadaşlar bu çok büyük değil mi?
Çok büyük pideler falan. Bursa İskender'in sunumu da fena değildi. Biraz lezzet konusunda tabii H D'nin biraz daha öne geçtiğini görüyoruz.
He. O e yani.
Ben de o zaman H D'ye verdim. on verdim.
Ben de ona verdim.
Senin de puanları aynı verelim o zaman. Buraya sekiz verdim. Buraya maalesef yedi verdik. O zaman kazanan H D İskender oldu.
Evet.
Fiyatlar da uygun arkadaşlar. Çok yüksek değil.
Çok uygun.
Bursa'nın Bursa'nın biraz daha yüksek sanki. Bursa'nın fiyatı biraz daha üç yüz on beş falandı.
Biraz daha yüksek.
üç yüz yirmi miydi?
Evet.
Bu arkadaşlar fiyat performans olarak da H D İskender çok güzel.
Ama bunlar bunlar e, azdı.
İlgi alaka olarak da çok güzel. Tebrik ediyoruz. Bilgeciğim, karnımızı doyurmaya devam edelim mi?
Bunu tebrik ediyoruz.
Aynen, karnımızı doyurmaya devam edelim mi?
Evet.
Görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın.